Tarkan'ın Perşembe akşamı YouTube üzerinden yayımladığı Geçcek isimli şarkısının sözleri tartışma yarattı. Şarkı yayınlanmadan önce çektiği videoda Tarkan, sözleri dünyada yaşanan olaylar ve salgından etkilendiği için yazdığını söyledi.
Doğanın yok edilişi, pandemi gibi şeyler beni çok olumsuz etkiliyordu. O anlarda içimde bir melodi ve bir söz yankılandı.
Sosyal medyada kısa sürede gündem olan şarkının sözleri üzerinden Cumhurbaşkanı Erdoğan hedef alındı. C H P, İYİ Parti, H D P yöneticileri ve FETÖ'cüler şarkıyı Erdoğan gidecek notuyla paylaştı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, çoğu gitti azı kaldı. C H P Parti Sözcüsü Faik Öztrak, her şeyin sonu var. Bu çile de bitecek. H D P İstanbul Milletvekili Hüda Kaya, umudunu kaybedenlere, özellikle gençliğe çok hoş mesajlar var. Firari Can Dündar, ister misin şimdi Cuma'da mikrofonu kapıp Geççe'ye cevap versin? Firari FETÖ'cü Emre Uslu, düş babam artık düş yakamızdan ifadelerini kullanarak şarkıyı eş zamanlı olarak sosyal medya hesaplarından paylaştı. Şarkıya peş peşe tepkiler de geldi. Dil bilimci yazar Feyza Hepçilingirler, Tarkan'ın yeni şarkısının isminin Geçcek olmasıyla ilgili bunları şirinlik, hoşluk olsun diye yapıyorlar ama inan çok tehlikeli. Güzelliğin, hoşluğun, ilgi çekmenin buralarda aranması zavallı bir çaba açıklaması yaptı. Bir tepki de Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Utku Reyhan'dan geldi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Reyhan, C H P sözcüsü Tarkan'la birlikte Türkçe'ye baltayla girişiyor. Biri geçecek, gidecek, bitecek diye şarkı sözü yazar, öbürü sorsan Atatürk'ün partisinin sözcüsü ama D D ayırmayı bilmez. Yazık ya, Amerikancılığı bari Türkçe yapın, bu kadar sırıtmayın ifadelerini kullandı. AK Parti İzmir Milletvekili Alpay Özalan ise hiçbir projeleri yok, programları yok, trolleşmiş bir şarkıcıyla avunuyorlar. Umudu Tarkan olan bir muhalefet kümes bile yönetemez. Utanmadan devleti yönetmeye talip oluyorlar paylaşımında bulundu.